Düzce Büro Memur Sen İl Temsilcisi Mahmut Gazi Yılmaz ve sendika üyeleri bugün ilk eylemini başlattı. Düzce S G K İl Müdürlüğü önünde basın açıklaması yapan sendika temsilcisi Mahmut Gazi Yılmaz, haklarını geri almak için eylem başlattıklarını belirtti. Yılmaz sözlerine şöyle devam etti.
Çalışanları, kıymetli katılımcılar, basınımızın güzide mensupları. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda uzun zamandır yaşanan problemleri ve ekmek mücadelesi için gecesine gündüzüne katan kurum personelinin yaşadığı zorlukları dile getirmek için bugün bir araya geldik. İçinde bulunduğumuz ayın ilk gününde bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü de kutladık. Emeğin ve örgütlü mücadelenin tüm dünyada kutlandığı bu tarihte alın teri ve çabalarının sonucunu alamayan S G K çalışanlarının sesi olmak için hep birlikte alanlardayız. Bilindiği üzere her yıl Mayıs ayının on altısını içine alan hafta Sosyal Güvenlik Haftası olarak kutlanmaktadır. Bu yıl da on altı yirmi Mayıs tarihlerine denk gelen kutlamalar büyük bir sevince dönüşmesi gerekirken S G K çalışanlarının yaşadığı mağduriyet nedeniyle buruk bir şekilde geçmektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yurt içi ve yurt dışındaki vatandaşlarımızla birlikte sığınmacı ve vatansız statüsünde olan yaklaşık yüz milyon kişiye hizmet verilmektedir. Ancak ülkemizin sosyal güvenlik yükünü sırtında taşıyan, büyük fedakarlıklarla gecesini gündüzüne katarak çalışan S G K personeli büyük hak kayıpları yaşamaktadır. altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile S G K personelinin bir gecede mali ve özlük hakları gasp edilmiştir. iki bin on üç yılında İstanbul'dan Ankara'ya yürüyerek altı yüz altmış altı sayılı K H K'nın bu şekilde yayınlanmasına karşı çıkmış, tepkimizi en üst perdeden dile getirmiştik. Ne acıdır ki bu mağduriyet meydana geldiğinde yetkili makamda oturanlar ne o günlerde ne de bugün sesini çıkaramamış, yaşanan mağduriyetlere göz yummuşlardır. Bugün bizler Büro Memur Sen olarak Türkiye'nin seksen bir ilinde alanlardayız. Hafta boyunca S G K personelinin mağduriyeti artık son bulsun, emekleri zayi olmasın diye her platformda eylem ve açıklamalarla kararlı duruşumuzu sergileyeceğiz. Bugün Türkiye'nin seksen bir ilinde Sosyal Güvenlik İl Müdürlükleri önünde basın açıklaması ile S G K personelinin sorunlarını, mağduriyetlerini ve tepkilerini dile getiriyoruz. Yarın, bugün dile getirdiğimiz açıklamamıza dikkat çekmek için tüm çalışanlarla birlikte siyah giyme eylemi yapacağız. Siyah renkte kıyafetler giyerek çalışma ortamlarımızda farkındalık oluşmasını sağlayacağız.
on sekiz Mayıs Çarşamba günü yapacağımız dört saat iş bırakma eylemi ile ilgililere artık sesimizi duyun mesajı vereceğiz. Genel Merkez Yönetim Kurulumuzun aldığı karar doğrultusunda mesaiye iki saat geç başlayıp iki saat erken bitireceğiz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda eylemlerimize ara vermeyeceğiz. Sesimizi hem ülke hem de dünya gündeminde duyurmak için Twitter'da sanal miting düzenleyeceğiz.